Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Samsun YÖS sınavı açıklandı. Sınav tarihi açıklandı. Bununla ilgili öğrencilerimin görüşlerini alacağım. Kendi görüşlerimi de ifade edeceğim. Ve T R YÖS yapılacak mı, yapılmayacak mı? Arkadaşlarımızın şu ana kadarki kendi fikirleri nedir? Bunlarla ilgili görüşlerini alacağım. Öncelikle bu açıklama doğru mu, fake mi? Onu bir kontrol edelim değerli arkadaşlarım. Bununla ilgili Samsun'un sitesine girelim. Samsun'un Google'a girip Samsun YÖS iki bin yirmi üç yazıyorum. Enter'lıyorum. İlk kısma girmeyin. Burada iki bin yirmi iki takvimi, geçen yılın takvimi var. Aşağı indiğimiz zaman iki bin yirmi üç takvimine ulaşabiliyoruz. Burada e, YÖS iki bin yirmi üç açıklama şeklinde bir yer var. Ben onun açıklamasından önce öğrencilerden genel gelen soru şu. İşte hocam e, hangi üniversiteler kabul ediyor şeklinde. Ya on dokuz Mayıs'a girelim mi? Hangi üniversiteler kabul ediyor? Yani ana sayfaya tıkladığımız zaman geçen yıl dokuz üniversite on dokuz Mayıs'ın sınavını tek sınav olarak yaptı. Bunun reklamını görüyorsunuz. Sınavımızı kabul eden üniversiteler. Tıklıyorum arkadaşlarım. Bununla ilgili işte bu dokuz üniversite on dokuz Mayıs sınavını yaptı. dokuz üniversite tek sınav dedikleri slogan bu üniversitenin. Devlet üniversitelerinden hangileri kabul ediyor? Bu on dokuz Mayıs'ın sınavını e, yaptığınız sonucuyla nerelere başvurabiliyorsunuz? Buradaki liste arkadaşlar: Devlet Üniversitesi, Yozgat, Kırşehir, Gebze, Ordu, Bartın, Artvin, Zonguldak görüyorsunuz. İşte Türk-Alman Üniversitesi, Almanya'dan bizi izleyen arkadaşlar e, bunu merak ediyorlar. Kabul ediyor mu? Ediyormuş. Görüyorsunuz buradan. Bütün hepsine Bursa Teknik Üniversitesi, Sivas Cumhuriyet, Erzurum Teknik, Atatürk Üniversitesi, Erzincan, İzmir Katip Çelebi, Konya Teknik gibi arkadaşlar üniversitelerin sırasını görebiliyorsunuz. seksen bir tane üniversite on dokuz Mayıs'ı kabul ediyor. Sağ tarafta da e, vakıf üniversiteleri, yani özel üniversitelerden kabul edenleri görüyorsunuz arkadaşlar. Onlar da kırk dokuz tane üniversite bayağı bir kabul alıyor. Şimdi bizim sorumuz bu olay fake mi, doğru mu? Takvim kısmına tıklıyoruz. iki bin yirmi üç takvimine tıklıyorum arkadaşlarım ve sınav takvimi karşıma çıkıyor. Gördüğümüz gibi sınavla ilgili bütün bilgilere ulaşabiliyoruz. İşte sizin için önemli olan başvuru kısmı. Ne zaman başvurmaya başlıyoruz? iki Ocak'ta e, sistemleri açılıyor. on altı Nisan'a kadar başvurabilirsiniz. Yani istediğiniz herhangi bir tarihte bu aralıkta bu sınava girmek istiyorsanız kararınızı verirsiniz. Şimdi hemen benim tavsiyem iki Ocak'ta hemen gidip de başvurmayın. Neden? Ya diğer üniversitelere de açıklar. Aynı gün iki sınav olabiliyor. Belki on dokuz Mayıs'ı tercih etmezsin. Evine yakın olan, işte Nevşehir'de kalıyorsun mesela. Konya'ya başvurabilirsin. Yani bence son haftaya kadar, yani on altı Nisan mı? Bu kararı bence hemen aceleyle vermeyin.
Çünkü şu anda T R YÖS ile ilgili de net bir bilgi yok. E, ona göre konumlanacağınız için aynı gün iki sınav oluyor, üç sınav olabiliyor. Siz onlardan işinize gelene gireceksiniz. Şimdi gidip paranızı yatırırsanız arkadaşlar ve giremezseniz e, kendiniz için doğru bir karar vermemiş olursunuz. Boşuna maddi olarak da sıkıntıya girersiniz. Sınav tarihi gördüğümüz gibi yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü saat Türkiye saatiyle birde. bir ile üç arasında sınav. iki saatlik bir sınav. Ee, sınav süresi. Ve arkadaşlar şu kısmı bence önemli. O YÖS iki yıl geçerli. Yani bu yıl aldığım puanla gelecek yılda başvuruda bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, bu konuyla ilgili öğrencilerimin görüşlerini almak istiyorum. Evet sevgili Furkan. Yani bugün açıklandığını gördüm. Bana mesaj attın. Öncelikle neler hissediyorsun? Bir belirsizlik vardı. Bu kalkmış oldu.
Evet hocam, hani çok mutlu oldum öyle söyleyeyim. Tarihten çok hani bir açıklama yoktu. Sınava yaklaşık iki ay kaldı. İşte ne zaman olacak, ne soracaklar falan diye çok düşünüyorduk. En azından bir açıklama oldu. Tabii benim için üniversitenin yapması daha iyi oldu, onu söyleyeyim. Böyle yani hocam.
Evet. Peki sence T R YÖS yapılacak mı? Yani merkezi yapılacak mı? Bu açıklama sence yine geçen yılki sistem gibi mi olacak? E, bu, bu konudaki kanaatin ne?
Ya hocam yani bence T R YÖS daha olmaz. Çünkü bir üniversite sınavını açıklamış. Ya bence e, on dokuz Mayıs Üniversitesi kafasına göre de açıklamamıştır. İşte YÖK'le konuşmuştur diye düşünüyordum.
Evet.
Düşünüyorum.
Tabii. Evet. Teşekkür ediyorum Furkancığım. İlyas'cığım senin hislerini alalım. Sen de gerçekten e, heyecanlısın bu konuda. Yani e, bugün bir tarihin açıklanması seni biraz rahatlattı mı?
Evet, kesinlikle hocam, bildiğiniz gibi yani çok kısıtlı bir zaman kaldı yani sözde T R YÖS'e ama daha belli değil. Yani nasıl olacağı, ne zaman olacağı. Bana göre ya önümüzdeki seneye ertelerler merkezi sınavı. Bu, bu senede e, üniversiteler verirler büyük ihtimal. Ama e, Mayıs'a da erteleme durumu olabilir.
Evet.
Yani kesin bir şey yok bence daha, bilmiyorum. Yani ama bir üniversitenin e, bir üniversitenin e, açıklama yapması bana göre çok güzel bir şey.
Arkadaşlar heyecanlanmasın.
Yani en azından bir şey, bir plan şey çalışırız yani.
Evet. Bir hedefiniz olur, değil mi?
Evet, aynen.
Çok güzel. Ee, Ali Bey, sizin bu konudaki fikirleriniz nedir? Yani siz e, böyle bir şeyi öğrenince bugün sabah açıklama yapıldı. Ee, sizin bu konudaki görüşünüz nedir? Siz de neler hissettiniz?
Hocam ön- e, öncelikle e, diğer öğrenci arkadaşlarım gibi ben de ocağı düşündüğüm için e, Mayıs ayında olması e, bize e, çok iyi bir e, gelişme oldu. Biz zaten Ocak ayına hazırlanıyoruz da e, ama Mayıs ayında olması daha iyi e, zaman kazandırdı. Ama ben e, T R Y Ö S'ün olacağını yine düşünüyorum.
Evet.
E, ben böyle bir şey düşünüyorum çünkü e, bu farklı farklı ülkelerde vardır. Mesela iki sınavın e, kararı e, göz önünde bulundurulur. T R Y Ö S kendi sınavını yapar. E, muhakkak e, oradaki e, puanlar da taban puanlarını etkiler. Ben böyle düşünüyorum. Yani benim düşüncem bu.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim Ali Bey. Çağrı'cığım, senin fikirlerini alalım. Yani bugün böyle bir netlik kazanması seni mutlu etti mi?
E, hocam ben açıkçası e, netlik kazandığını düşünmüyorum. Çünkü Ö S Y M kendisinin yapacağını söyledi bu sınavın. E, Ö S Y M'den açıklama gelmeden e, kesin böyle kesin bir şey demenin yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani kesin şu anda.
Anladım. Ama e, Samsun yapacaktır yani.
Nasıl?
Hani bunu kafasına göre be, e, yani sabah uyandılar bir açıklama yapmadılar herhalde. Yani bunun Ö S Y M ile bence de Furkan gibi e, bir e, görüş alışverişi olmuştur kanaatindeyim. E, ama sen diyorsun ki ben yine de inanmıyorum. Ben bir merkezi sınavın tarihini bir öğreneyim veya iptal edildi kararını bir göreyim diyorsun.
Evet hocam, Ö S Y M'den açıklama gelse daha güzel olur yani.
Evet. Çok güzel. Teşekkür ederim. E, Armancığım, sen de İran'dasın. Öncelikle geçmiş olsun. Ülkenizde e, olaylar var. İnşallah bir an önce sona erer. Sizleri de etkiliyor sonuçta. E, senin görüşlerin nedir? Yani böyle bir açıklama olunca mutlu oldun mu?
İlk önce merhabalar hocam. Ee, aslında şimdi uzun zamandır bir açıklama yapmıyorlar işte YÖK tarafından.
Evet.
Böyle bir açıklama sevindirici. İşte dediğiniz gibi bir hedef belirliyoruz. Ama e, hocam işte Ocak ayında olsa sınav bir tık daha güzel olur. Daha adaletli sınav olur.
Evet. T R Y sence yapılacak mı Armancığım?
E, ben bu görüşteyim. Ama işte hocam e, aslında çok belirsiz de işte e, yapılırsa daha güzel olur.
Evet.
Yapılmazsa da işte zaman kazanırız. Ali gibi dediğin gibi. O da e, işte her yönden bize, biz öğrencilere daha güzel olur hocam.
Evet. Evet. Teşekkür ederim Armancığım. Yani ben e, sizleri Ocak ayına e, göre, yani e, önceden de belirttiğim gibi ben önceki videolarımızda da söylemiştim. Sevgili arkadaşlar, Ocak ayına göre kendinizi konumlandırın. Sanki o gün olacakmış gibi hazırlanın. E, ertelenirse e, büyük kazancınız olur. E, ve hedeflerinize daha rahat ulaşırsınız. Tekrarlar için zaman kalmış olur demiştik. E, Arman da e, sözlerimizi dinleyen öğrencilerden, onun için e, benim için iyi oldu diyor. Asımcığım, senin görüşlerin nedir bu konuda? Mutlu oldun mu netleşmesinden? T R Y Ö S ile ilgili görüşlerin nedir?
Aa, çok kararsız kaldım. Yani hem bir yandan mutlu oldum, bir yandan da bir garip geldi. Çünkü T R Y S olacak. Hani Ocak'ta olması bence de daha güzel olurdu ama ya benim düşüncem şöyle: yine üniversiteler Ocak'ta yapar ama bazı birkaç üniversite kendi tarihini belirleyip kendi sınavını da yapabilir.
Evet.
Ee, bakalım göreceğiz.
Evet, teşekkür ederim. Zaten bizim bu programı yapma amacımız, öğrenciler gerçekten çok büyük arayış içinde. Bana çok sorular geliyor. Hocam işte T R YÖS yapılacak mı? Ne zaman yapılacak? İptal olacakmış. Biz işte Azerbaycan'da şöyle bir şey duyduk. İşte efendim biz İran'da böyle bir şey duyduk. En azından hani o duyulan, e, herkesin konuştuğu şeyleri bu biz ekranlarda konuşmuş olalım e, istedim. Bunun için bu programı yapıyorum. Denizciğim, sende bir rahatlama oldu mu? Mutluluk, üzüntü, keder hangisi var?
Hocam ben karmaşık duygular içerisindeyim. Yani ne mutlu oldum ne üzüldüm. Yani çünkü T R YÖS'ün bana göre adaletli olacağını düşünüyordum ben. Ama şimdi YÖS, yani üniversiteler ayrı ayrı sınav yapacak. Yani tam kesin değil, duygularımı bilemiyorum. Yani karmaşık duygular içerisindeyim.
Anladım. Teşekkür ederim. Eyser'cim senin görüşlerini alabilir miyiz? Evet. E, Fatıma'cığım senin görüşlerini alabilir miyiz?
Hocam açıkçası ben böyle bir açıklama geleceğini beklemiyordum. E, Fakat T R Y Ös'ün olma ihtimali var diye düşünüyorum. Çünkü Ö S Y M net bir açıklama verecektir. Ya iptal olmasıyla ya da yapacaklarıyla ilgili. Yapsalar da ya bazı üniversiteler kabul etmez ya da tıp, diş, mühendislik gibi bölümlere ait olur diye düşünüyorum.
Evet. Taban puanı olarak mesela T R yüz puanını kabul edebilirler. Evet. Doğru, haklısın. O da olabilir. Evet. Görkem'cim senin görüşlerini alabilir miyiz?
Ee, hocam bence arkadaşlarımızın dediği gibi T R Y S olacak. Ee, ve Türkiye'deki bazı büyük üniversiteler de kendi sınavlarını yapacak. Örneğin İstanbul Üniversitesi, Ankara Üniversitesi gibi üniversiteler kendi sınavlarını yapmaya devam edecek. Ee, mesela YÖS öğrencilerinden yüz tane öğrenci alacaklarsa ellisini T R Y S öğrencilerine ayırdılar. ellisini de normal sınavlarında alacakları puana göre yerleştirdiler.
Evet. Sen de evet, kontenjanın bölüneceğini, mesela S A T ile YÖS vardı eskiden, e, bunun gibi e, bölümlere ayrılacağını veya prestijli üniversiteler T R YÖS'le alırlar.
Aynen, aynen öyle.
Ama mesela ya prestijli dediğim bütün üniversiteler güzel ama diyelim Ankara, İstanbul, İzmir'deki üniversiteler ben T R YÖS puanını kabul ediyorum, kendim yapmayacağım der. Samsun'da der ki ben kendi sınavımla alacağım sadece der mesela. Eskiden e, şöyle söyleyeyim, seksenli yıllarda da ODTÜ e, kendi sınavını yapıyordu.
Aynen öyle hocam. Ben öyle düşünüyorum.
Ö S Y M sınavı yapıyordu ama ODTÜ'ye girmek için, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde okuyabilmek için ODTÜ'nün sınavına girmeniz gerekiyordu. Böyle bir sistem çok eskiden yapıldı. Olabilir, doğrudur. E, Ahmetciğim senin görüşlerin nedir? Mutluluk ya da hüzün, nötr, ne duygular hissettin?
Hocam ben de Hocam yani e, ne üzüldüm ne sevindim. Aynı Görkem'in dediğine katılıyorum ben de. Çünkü e, üniversiteler kendi sınavını yapabilir. Ama T R YÖS'ün bu sene olacağını düşünmüyorum artık. Çünkü e, on dokuz Mayıs bir açıklama yapmış. E, bu da kafasına göre açıklama yapmamıştır diye düşünüyorum. O yüzden bu sene olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Seneye olursa.
Evet. Teşekkür ederim. Hatice'cim senin görüşlerini alabilir miyiz?
Rica ederim.
Hocam bence e, T R YÖS olur ama yani üniversiteler kendi sınavlarını yaparlar. Ondan sonra eğer e, yani ek olarak T R YÖS'e bakabilirler, S A T gibi. Yani
Anladım. Ya taban puanı belirleyebilirler veya herhangi bir baraj belirlerler.
evet,
Onu da oradan e, oradaki puanı baz alırlar diyorsun.
evet. Ve henüz hiçbir şey hı, ve
Evet.
Hocam bir şey ekleyebilir miyim?
henüz hiçbir şey e, açık değil yani.
Anladım. Teşekkür ederim. Efendim Furkan.
Hocam belki büyük üniversiteler geçen sene on dokuz Mayıs'ın yaptığı gibi sınav yaparlar. İşte küçük üniversitelerde o sınavı kabul eder. Yani böyle bir şey de olabilir.
Evet, o da olabilir. Evet, o da olabilir. Elif'ciğim senin görüşlerini alayım.
Yani hocam on dokuz Mayıs açıkladıysa zaten diğer üniversitelerde bir an önce açıklar diye düşünüyorum. Hani bunun da rahatlığı var bende. Ona göre de yani Ocak'ta olur mu sınav? Umarım olur. Çünkü hani daha güzel olur, daha adaletli olur. Bir de bir an önce de açıklanmış olur neyin ne olacağı. Yani bilmiyorum, karışık yani <laughs> duygular.
Evet. Familacığım senin duygularını alalım.
Hocam önce ben yani T R S olmayacak diye düşünüyordum. Sonuçta bir üniversite açıkladıysa geçen seneki gibi olur diye düşünüyordum ama az önce YÖK'ü aradım. Onlar bana kesin Ocak'ta sınav olacak dediler. Yani bayağı kesindi kadın hatta. İşte bir e, açıklayacaklarmış Ö S Y M, yani neler içerdiğini falan. Takipte kalın dedi. Yani isteyen ya kendi üniversitesi sınavını yapabilir dedi.
Ocak ayında mı olacak dediler.
Evet, Ocak ayında kesin olacak dediler.
Anladım. Teşekkür ederim. Turancığım senin duygularını alalım.
Evet hocam <clears throat> ben de yani a, Elif gibi e, Familya gibi düşünüyorum. Çünkü a, direkt am, merkezi sistemine geçmek bence birazcık zor. O yüzden yavaş yavaş geçecekler yani merkezi sistemine.
Evet.
Çünkü a, evet,
Yani bu yıl sadece üniversiteler yapacak diyorsun.
a, üniversitelerde yapacak bence Ö S Y M taraftan da merkezi olarak da sınav olacak.
Anladım. İkisi de olacak.
Bence böyle. Evet evet böyle olacak bence.
Evet. Teşekkür ederim. Eser'cim şu anda müsait misin?
Bence.
Müsait mi hocam?
Benim öğrencilerim arkadaşlar gerçekten çok çalışkan. Şu anda kütüphanede olduğu için ilk etapta konuşamadı. Eser'cim senin duygularını alalım. Sen de heyecanlı bir öğrencisin. Mutlu mu oldun, rahatladın mı, üzüldün mü, karmaşık duygular, nötr hangisi?
Hocam bence yani ben, ben de bir değişiklik olmadı. Çünkü zaten çalışmıştık. Zaten öndeyiz. Yani Ocak'ta olması, e, May- Mayıs ayında olması, Haziran'da olması hiçbir şeyi değiştirmez.
Evet.
T R Y S gelince bence e, uygulanmaz diye düşünüyorum. Yani e, arada kaldım diyebilirim. ÖSYM hem şeyle yapabilir, üniversitelerle de yapabilir, hem de e, işte dediğim gibi ÖSYM yapacaksa da tek başına yapacak bir, bir sınav da yapabilir.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ya bu sene yaptığı zaman.
Anladım. Nurhaneciğim,
Hocam bir şey daha.
efendim Turan.
Evet hocam bir şey daha söyleyebilir miyim? Bence şöyle bir ihtimal de var. <laughs> İptal edebilirler aa, şey aa, ÖMÜ'yü. Çünkü geçen sene böyle M Y S olacak, M Y S olacak demiştiler ya. İşte onu iptal ettiler.
Evet.
Her zamanki gibi YÖS olacak. Onu da yani iptal etmeleri çok kolay.
Evet. Evet arkadaşlarım böyle bir beklentisi olmasın. Bir e, iptal kararı gelene kadar sen iki tane olacağını düşünüyorsun. İptal kararı gelirse zaten dediğin gibi e, zaten öyle bir e, kimsenin düşüncesi kalmayacak. E, Nurhaneciğim senin fikirlerini alalım bu konuda.
Hocam ben zaten böyle bir şey bekliyordum. Üniversiteler kendi sınavlarını da yapacak. T R YÖS de olacak ama T R YÖS'e yani onun daha az e, geçerli olacak. Yani kendi sınavlarına daha çok önem verecekler diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederim. Bu da farklı bir görüş. Ulaş'cığım senin fikirlerin nedir?
Ee, yani ya, düşündüğüm her şeyi söylendi zaten. Yani tek diyeceğim şey hem T R Y S hem de bağımsız sınavlar olacak. Başka ekleyebileceğim bir şey yok.
Sen, sen de bu sen de bir rahatlama oldu mu yoksa bir değişiklik yok mu?
Ee, ne diyeyim yani? Ee, her zamanki gibi yani bir rahatlama olamadı.
Evet, yine de rahatlama olmadı. Teşekkür ederim Ulaş. Saracığım senin görüşlerini alalım. Duygularını alalım.
Hocam ben e, yani düşünüyorum ki T R Y S olmayacak. E, her üniversite kendisi sınavlar yapacak. Geçen sene de öyle oldu. Ya, hatta e, bir e, e, söylediler ki merkezi oldu, sonra iptal ettiler. Böyle bir şekiller olur.
Evet.
Bence büyük ihtimal ki E, üniversiteler kendileri yapacak ve tek bizim yani işimiz bu ki sadece ders çalışacağız.
Süpersin. Biz sınavın kaç tane olacağına bakmayacağız. Mükemmel. Benim de görüşüm bu. Biz kendi işimize bakalım. Sınav nasıl? Sonuçta bir sınav olacak. İster iki tane olsun, ister tek. Sonuçta farklı uzaydan da getirmeyecekler soruları. Onun için zaten benim bu görüşüm olduğu için e, zaten şu anda konuları bitirmek üzereyiz. Ondan sonra bol bol tekrar yapacağız. Bitirmeyenler düşünsün diyorsun yani. Güzel Saracığım.
Tabii.
Mehricim, senin görüşlerini alalım. Sen de bir evet.
Ben de e, her üniversite kendi yapacak diye düşünüyorum.
Evet.
Yani sonra da e,
Bu bugünkü duyguların ne? Yani bir rahatlama oldu mu sende bu açıklamadan sonra?
yok.
Olmadı. Tamamdır.
Yok.
Teşekkür ederim Mehricim. Şimdi arkadaşlar bana iki üç hafta önce bir danışmanlık şirketinden bir arkadaş aradı.
Rica ederim.
Yani bu kurulda olan bir profesörü tanıdığını iddia etti. Yani ben kendim görüşmediğim sürece e, direkt kendi fikrim gibi anlatmam. O e, T R YÖS sınavının Mart ayına erteleneceğini, bakın parantez içinde söylüyorum, bu bir iddia. Ben gerçekleşmeden hiçbir şeye inanmam. E, Mart ayına erteleneceğini ama tüm sınav, e, tüm üniversitelerinde kendi sınavını yapacağını söyledi. Yani tüm sınavlar yine, e, tüm üniversiteler yine kendi sınavını yapacak ama merkezi sınav olacak şeklinde e, böyle bir şey onlara da söylediğini ifade etti. Ne kadar doğrudur bilemem. Benim bununla ilgili kısa ve net görüşüm şu. Sevgili arkadaşlar, T R YÖS olacak gibi hazırlanın. Ocak ayında olacakmış gibi ve en önemli etkiyi T R YÖS yapacakmış gibi hazırlanın. Elinizden geleni yapın. Gece gündüz çalışın. Ertelenirse sevinirsiniz. E, T R YÖS yapılmaz. Mayıs'ta, Haziran'da her üniversite kendisi yaparsa yine sevinirsiniz. Hani adil olması açısından ben de merkezi olması taraftarıydım. E, çünkü insanların emekleriyle oynanması kadar e, kötü bir durum yok. Yani ama pandemi falan olmadığı için de artık öyle online sınavlar falan yapılacağını tahmin etmiyorum. E, bu nedenle arkadaşlar inşallah hepinizin hakkında hayırlısı olur. Ba- başta kendi öğrencilerim, tüm emek veren arkadaşları e, bu konuda uyarıyorum. Yani kesinlikle stres yapmayın. Şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Asıl bu videonun temel amacı e, arkadaşlar izlerlerken bütün öğrencilerin düşüncelerini de almış oluyoruz böylece ki yani benim düşüncem böyle, he, demek ki Furkan da böyle düşünüyormuş, İlyas da, Ali de, Çağrı da diye düşünsünler. Yani herkes de bir arkadaşlarım şu anda motivasyonda eksiklikler ve düşüklükler var. Tabii ki yani hedefi belli olmayan bir insanın motivasyonu düşük olur. Ama bence bu sınavın açıklanması sizi rahatlatsın. Kafanızda herhangi bir e, Problem olmasın. Siz çalışmanıza bakın. Kısa ve öz benim en büyük tavsiyem bu arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, programıma katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadınız. Bizi izleyen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Destekleriniz bizim için önemli. Yaptığımız bir şeyin karşılık görmesi bunu devam ettireceğimiz anlamını taşıyor. O nedenle şu ana kadar gerçekten e, izleyenlerden, katılan arkadaşlardan çok e, teşekkür ediyorum. Minnettarım. Elle, elimizden geleni bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Açıklamalar olunca da yine bu şekilde rehberlik videolarıyla karşınızda olacağız. Hepiniz hoşça kalın. Hepinize çalışmalarınızda ve sınavlarınızda başarılar dilerim.